Evet sevgili öğrenciler, Kahoot yarışmamıza hoş geldiniz. İkinci sınıf ve üçüncü sınıflara ait matematik dersidir. Başlıyorum. Evet, ses veriyorum size. 5 kere 7. Kolay bir soruyla başlıyoruz. Yeterli bu kadar süre. 5 kere 7 35. Bir kaybımız var. Diğer öğrencilerimiz tam yaptı. Aras, sen 5'e giden Aras mısın? İnşallah değilsindir. Çünkü kurallarımıza göre büyükler küçüklerin dersine gelemez. Evet, yine bir öğrencimiz yanlış yaptı. Bilmediğini düşünmüyorum. Kasten yanlış yapıyor. Bize şaka yapıyor. Evet. Çünkü hep aynı öğrenci. İşlemi yapalım. 16 elmayı dörderli gruplara ayırırsak kaç grup olur? Evet. Yine aynı öğrenci kasten yanlış yapıyor. Bilmeme ihtimali yok. Aşağıdaki işlemi yapalım. 20 havucu dörderli gruplara ayırırsak ne olur? Sandalye dansı. Yuppi!
Evet. 5 kere 4 20. Evet, Malik 3'e gidiyor. Simay 3'e gidiyor. Büşra 3'e. Ahmet Kerem 3'e. Mert Ali 3'e gidiyor. Güzel. Büyüklerimiz küçüklerin dersine gelmeyecek. Ama küçükler büyüklerin dersine gelebilir. İki desteğe tamamlamak istiyoruz. Bir destede kaç tane yumurta var? Bir destede acaba 10 mu? Yoksa 12 yumurta mı var? Destede 10 mu 12 mi? Yine de 10 mu 12 mi? Ona göre karar vermeniz lazım. Öğrencilerimiz matematik dersine çok ilgililer. Onları kırmıyoruz. Akşamları 4 işlem matematik kahvaltı yapıyoruz. Evet, bildiğiniz gibi bir deste 10 tane birlikten oluşur. 2 tane 10, 20 eder. 13 yumurtanın üzerine 7 yumurta koyduğumuz zaman 20 eder. Malik birinci, Simay ikinci, Büşra, Mert Ali ve Zeynep Bulem Zepro. 83 sayısında 8'in basamak değeri. Evet, sayı değeri değil, o basamakta bulunduğu değer. Yani 80 tabii ki. Simay birinci, Büşra, Malik, Mert Ali, Zeynep Bulem. Simetri doğrusu olan hayvan. Yani böyle veya böyle kestiğin zaman alt taraf üst tarafla, sağ taraf sol tarafla aynı. Simetri doğrusu.
Tabii ki kelebek. Ve bir öğrencimiz, yine aynı öğrencimiz mahsusdan bilerek yanlış yapıyor diye düşünüyorum. Çünkü ben ne demiştim size? Herkes full yaptığı zaman bağırıp çağıracağız hep beraber. Kutlayacağız bunu. Ama öğrenci bizim kutlama yapmamızı istemiyor. Bu yüzden bilerek yanlışa basıyor. Hep aynı öğrenci. Her akşam bizi ziyaret ediyor. Evet. Bir kırtasiyede 4 deste ve 2 düzine kalem vardır. Bir deste neydi? Bir düzine neydi? Az önce hatırlatmıştık size. Bir tanesi 10'du, bir tanesi 12'ydi. Acaba hangisi 10, hangisi 12? Ona göre karar verirsiniz. Şu an 39 öğrencim 2. ve 3. sınıflardan yayınımda, dersimde. Evet, Ayşemin afiyet olsun. Evet, selam olsun. Yakup Efe, Elif, Birce, İsa Nur, Zeynep Buğlem, Pilkacım, Eren, Ahmet Kerem, Teşkilat Etka, Tuna Çınar, Büşra, Ece Ömür, Taner, Iris, Nuri, Mustafa, Emir, Simay. Evet arkadaşlar, iyi şanslar herkese. Evet. Şimdi hesap yapalım. Deste kaçtı? Düzine kaçtı? Hatırlıyor musunuz? Bence biliyorsunuz siz. 10 çarpı 4 40 eder. Şu parmak kaldırmaları indirelim. Evet, maalesef söz hakkı veremiyoruz. 2 tane 12'de 24 eder. Burası da 40 etti. Toplam 64. Evet, teşekkürler. Yazmayalım. Hop, teşekkür ederiz. Sağ olun. 64. İki öğrencimiz acele edip başka bir yere dokunmuş olabilir. Yanlışlıkla yapmış olabilir. Ahmet Kerem'i tebrik ederiz. Simay, Büşra, Mert Ali, Zepro. Devam. Yukarıdaki işlemlere göre sonucu kaçtır? Önce burayı bulacağız. Sonra bu ikisinin arasındaki farkı. Buyurun. Lütfen acele etmeyin. Bu kadar kısa sürede yapamazsınız.
Yapalım işlemlerimizi. Yapalım. 23 artı 17 eşittir 40. Değil mi? 47 eksi 34 eşittir 14. Doğru mu? Yanlış. Doğru mu? Yanlış. Tabii ki. 13. Ve bize bu ikisinin arasındaki farkı soruyor. Fark da 40 eksi 13 eşittir 27. Buyurun. Örüntü kuralı nedir? 4, 9 olmuş, 14 olmuş, 19 olmuş, 24 olmuş, 29, 34 olmuş. Acaba artıyor mu, azalıyor mu? Azalıyorsa kaç azalıyor? Artıyorsa kaç artıyor? Evet. Tabii ki beşer beşer artıyor görüyorsunuz. Azalmıyor. 4, 9 yükseliyor sayı. Çoğalıyor. Ahmet Kerem birinci. Çıkan 24. Fark 13 ise eksilen kaçtır? Eksilen en büyük sayıdır arkadaşlar. 24, 13 geriye doğru giderken işlemin tersi yapılır. Tersi yapılır. Geriye doğru giderken işlemin tersi yapılır. Evet. Buyurun. Tabii ki 37. 24, 13 daha 37 eder. Evet, buyurun. 21 bölü 3. Karşı tarafla eşleştirin bakalım. Eşit olacak o taraf bu taraf.
Maviye dikkat. Maviye dikkat çocuklar. Maviye dikkat. Maviye dikkat. Evet. Tabii ki 3. Burası 7 ediyor arkadaşlar. Bak burası 7 ediyor. Maviye dikkat niye diyorum? Şaşırtmaca için 4, 3 daha 7 eder. Evet arkadaşlar bu bir sıralama olayı. Birilerini elememiz lazım. O yüzden bazen böyle zor sorular gelebilir. Yapacak bir şey yok. 16 bölü 4. Burayı ayrı değerlendir. Burayla onu eş tut. O taraf bu taraf eşit. Tamam mı? Yeterli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4, 2 kere 2 4 eder. Bakın bu tip durumlarda yani bir tık daha yavaş, acele etmeden cevap verirseniz daha çok mutlu olacağım. Buyurun. Aşağıdaki işlemi yapalım. Evet. Süper duper bir öğrenci grubu. Müthiş bir öğrenci grubu. İnanılmaz bir duygu sayın seyirciler. Herkes birden doğru yaptı. Müthiş mutlu oldum. Harika. Kaç tanesi simetrik olarak ikiye ayrılmaz? Yani böyle böldüğün zaman o taraf bu taraf aynı. Ayrılabilenleri böyle bölebiliriz. Bunu bölebiliriz. Değil mi? Ama ikisini bölebiliriz ama bakın bunları bölebiliriz ama Pırasa ve Urfa'yı bölemezsin. Böldüğün zaman diğer taraf ona eşit olmaz. Devam. İşlemi yapalım.
Evet, yeterli bu kadar süre. Biraz sonra büyüklerin kahoot'u da olacak. Bir öğrencimiz acele edip yanlış basmış olabilir. 17. soru. 4 kere 9. Kaçsa eğer onun karşılığını bulun. Bulun. Heyecan verici bir yarışma. Değil mi Büşra? Evet. Büşra bizim devamlı müşterimiz. Her akşam geliyor dersimize. Hiç kaçırmaz. Aferin. Çok akıllı. Büyük bir gelecek Büşra'yı bekliyor. Benim.
Yani daha deminki soruda simetriye bölme vardı ya.
Evet.
Bence o bölünürdü. Neden bölünmez ki?
U mu? U'nun iki tarafı eşit değil. Böyle yazarsan eşit olur ama bak böyle yaptığın zaman eşit değil. Evet.
He.
Evet. Buyurunuz. 4 kere 9 36 eder. 6 kere 6 da 36 eder arkadaşlar. Ahmet Kerem birinci şu anda. Bir günde 9 saat uyuyan Meryem. 6 günde kaç saat uyur? İyi uyuyormuş ha.
Evet ya yani.
Vallahi iyi. Meryem'de dert yok, tasa yok, keder yok.
Bizim sınıftaki Meryem acaba?
Evet, çok iyi. Büşra'cığım senin sesini kısmak durumundayım. Teşekkür ederim. Çok sağ ol katkın için. Evet arkadaşlar. 6 kere 9 54. 64 değil. 64 fake için orada vardı. Kandırmaca tabii ki. A artı B işleminin sonucu. Önce A artı B'yi bulacaksınız arkadaşlar. Bu ne hız? Bu ne acele? İki öğrenciye bak. A kaç eder? Biraz yardımcı olalım size. Terse doğru giderken işlem tersten yapılır. 11 artı 5 16. Son bir dakika. Sonra büyüklerin dersine geçiyorum arkadaşlar. Evet, biraz daha yardımcı olalım. Sonlara doğru zaten düşük puan veriyor. 9'dan kaç çıkarsa 3 olur? 6 çıkarsa 3 olur. Bize ne sormuşlar? A artı B'yi sormuşlar. Yani bu ikisinin toplamını sormuşlar.
Miniklerimize minik bir yardım olsun. O da sarı 22. Son sorumuz. Ahmet Kerem birincilikle giriyor son soruya. 7 birlik. Bir onluktan oluşan sayı. Evet, YouTube kanalımda yayınlayacağım bunu. Tabii ki 17. Bir onluk 10, 7 tane 1, 17 eder. Ve Ahmet Kerem birinci. Kayıp yok. Simay ikinci. Kayıp yok. Aras iki kayıpla üçüncü sırada. Sevgili öğrenciler, katılımınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Görüşürüz. Good evening.